Bir daha yaparım.
Evde yürürken birden bir ses geldi aniden.
Selamın aleyküm. Dedik başımıza geldi ne işler gençler, ortalık karışık değişmem.
Abi sen kızdan niye ayrıldın ya? Yürütemedik be kardeşim.
Hadi gülüm, hadi gülüm.
Senin ağzına sıçayım.
Yavaş dur, yavaş dur, Allah'ın yeri sökülmesin. Yavaş dur, yavaş dur. Hata var, yavaş dur, yukumu karıştırmayacağım. Yavaş dur dedim be, eğlenme sükun. Eyle. Eyle bıçak karnına sokacağım. Atamı görürsün karnına sokacağım. Eyle, eyle şuna.
Ocağında sır zalim, vay benim garip başım, vay benim başım. Seni sevdim seni.
Nem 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 hop tek hop tek oynayalım. Bir o yana bir bu yana oynayalım. Hop tek hop tek oynayalım. Bir o yana bir bu yana oynayalım. Hop hop.
Kadasını aldım, ne oldu, niye üzgünsün?
Çöm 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 hele de anlatayım şunu. Çimleri sulamışlar.
Di Cannavaro, palla tagliata, messa fuori, c'è Pirlo, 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 ancora Pirlo di tetto, tiro!
A mamãe tá fazendo brincadeirinha. Cadê o neném?
Ben sabahtan beri iş yapayım, sen burada yat. Gerizekalı, şerefsiz. Aşkım, aşkım ne oldu? Sakin ol, sakin ol bebeğim. Kabus mu gördün? İyi misin? İyi misin aşkım?
Abi bir dakika, ben şey yaptım.
Allah Allah, ne?
Şimdi bak.
Nerede kurtuldu?
Bak bu Sibel ablanın yaptığı bir tatlı. Şimdi bunu çatalla ye, bu da benim yaptığım. Niye?
İkisi de
Şimdi abi onu bırak. Şimdi bunu Elnaz hani soğuk olduğu için bölmüş.
Ne yapmışsın sen?
Şey bu brownie
Kaç Narin? Narin kaç Narin?
Bu ne reklamı? Bu hepsini başım.
Ananı avradını. Kızım şunu çöpe at.
Merhaba.
Buyurun. Merhabalar.
Annem çörek yapmış da size de getirdim.
Teşekkür ederim.
Yalnız tabağa göndermeyi unutmazsanız.
Tamam, kaçıncı katta oturuyorsunuz?
Şuradan aşağı otobüse biniyorsunuz. İki basmak. Kursaklardan.
Aşkım! Aşkım iyi misin? İyi misin?
İyiyim. Ne oldu?
Yağmur yağınca mikroplar ölüyormuş ya. Sana bir şey oldu diye çok korktum aşkım. <laughs> Çok korktum.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya.
Çok para adamı bozarmış. Beni bozsun ya, beni bozsun. Çok param olsun da arkamdan dedikodumu yapsınlar. Parayı buldu, götü kalktı şerefsizin desinler. Ama yeter ki çok param olsun.
Merhaba yenge.
Altın çabuk çay koy.
Tabii ki beyefendi, buyurun.
Ya sabahtan beri karı arıyorum da bulamadım.
Ne diyorsun be sen gerizekalı, oradan bakınca ne zannediyorsun sen beni?
Yanlış anladınız. Tren garını arıyorum.
Pardon, özür dilerim, bu Ankara şivesi başımıza bela beyefendi.